Yeni bir E T S iki videosundan daha hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün modifiye yapmıyoruz, sürüş yapıyoruz. Bugün daha önce modifiye etmiş olduğum bir Actros'la M P dört modeliyle Kirkenes'ten kum yükledik ve bu kumu çok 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 uzaklara götüreceğiz. Ama tabii ki siz bunun sadece maden çıkışını, ana yola kadar çıkışını izleyeceksiniz. Ondan sonrasını artık ben bir şekilde götüreceğim. Ee, arkadaşlar sürüş videolarımız bir, bir müddettir gelmiyordu. Ee, çekmeye karar verdim artık. Yavaş yavaş aralara serpiştirmeye karar verdim. Hemen sadece çekilişten bahsederek sürüşüme başlamak istiyorum. Arkadaşlar E T S iki on tane kadar E T S iki çekilişimiz var. Bu sayı değişebilir demiştim daha önce. Yine söylüyorum, değişebilir. on iki, on üç, on beşe kadar çıkabilir. on altısına kadar bir önceki videonun altına ünlem çekiliş, ünlem boşluk bırakmadan Ç küçük bir şekilde çekiliş yazarsanız, e, çekilişe hak kazanıyorsunuz. Bunu da hatırlatayım. Çünkü detayı vermek istedim çünkü çok fazla yanlış yazan var. Ben oraya benim söylediğim şekilde gireceğim çekiliş programına ve onları çekecek sadece. Onun dışındakileri çekmeyecek. Ona göre düzgün yazın, herkesin katılmasını istiyorum çekilişe diyerek hemen sürüşüme başlamak istiyorum. Bu arada bir buton box'ım var. Kendim yapıyorum ve bu videoda da testini yapacağım. Bakalım birkaç tuşunun testini yapacağım. Diğer tuşlar henüz çalışmıyor. Bir değişiklik yapacağım. Onu da test etmiş olacağım. Çok güzel bir sesimiz var. Actros'u biliyorsunuz zaten. Diğer videolarımın arasından bakabilirsiniz nasıl yaptığıma. Böyle bir Actros'umuz. Burada Blade bin dokuz yüz yetmiş dördün yapmış olduğu bir trailer'ımız var. Öz trailer. Damper ya da ne deniyorsa buna. Biz damper diyoruz normalde de. Başka bir şey de olabilir ismi. Diyerek hemen sürüşüme geçmek istiyorum. İçinden karanlık gözüküyor. Ee, o konuda yapabileceğim hiçbir şey yok. Camlarımızı bir açalım şöyle. Çok çıkıyor olabilir aracın sesi. Sesini duymanızı istiyorum çünkü. Bu araçlarla yavaş yavaş artık şeylerimiz gelecek arkadaşlar. Camlarımızı kapatalım yine de. Videolarımız gelecek bu araçlarla. İstiyorsanız eğer, e, sürüş videoları tekrar belirtin. Yorumlarda söyleyin. Ben de ona göre güzel videolar çekmeye çalışayım.
Bu arada yükümüz yirmi iki ton kum yükledik. O şeyden, ocaktan. Bakalım, turbo sesimiz de müthiş geliyor. Birkaç bir şeyden daha bahsetmek istiyorum. Ee, E T S ikinin kendi içine multiplayer gelecekmiş sanırım. Bu da beni çok mutlu etti. Artık Truckers M P ile uğraşmak zorunda kalmayacağız. Muhtemelen Truckers'la anlaşma sonucu olacak bu. Hiç kalkmıyor. İyisin, güzelsin, hoşsun da biraz biraz can be. Ay çok sekti. Allah, ne oluyor be? He, kaldırıma çıkmışız. Ya ilerleyen süreçte aslında şimdi şöyle bir şey de söylemek istiyorum. İlerleyen süreçte bu modifiye işini biraz daha hafifleteceğiz, azaltacağız. Artık sürüşlerimize başlayacağız. Çünkü sürüşler daha bir keyifli. Ee, bir kırkla alakalı neredeyse bütün yapabileceğim mega modları yaptım diye düşünüyorum. Serilerim var bir. Onları da bitirirsek böyle full sürüş videoları gelecek. Aynı zamanda Forza Horizon dört modifiyeleri de yapmak istiyorum. Otomobil modifiyeleri. Bunun için de burayı izliyorsanız eğer yorumda bulunursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bir saniye. Seçenekler, ses. Bunların sesleri niye bu kadar çok? Ben bunları kıstım diye hatırlıyorum. Çekici efektleri sesini de kısalım. Turbo sesini de. Beni bastırıyor resmen ya. Kanalın böyle içeriklerini daha güzelleştirmek istiyorum. Daha farklı içerikler üretmek istiyorum. Yani tam olarak bir oyun kanalı olmasını istiyorum aslında buranın. Hem size fayda sağlayacak hem izlerken eğlenebileceğiniz güzel şeyler üretmek istiyorum. Canavar canavar.
Ses müthiş bu arada. Ses Kreichbaum'un sesi. Bu efsane bir ses gerçekten. Allah. Vitesimiz yerinden oynadı. Aracın da önü değe değe gidiyor ama artık işte. Kalmazsın babacım burada da ya. Hadi oğlum hadi. Patinaj çekiyor bak şuna. Vay be. Şantiyede çalıştığım günler geldi aklıma. Bu arada kamyon şoförlüğü yapmışlığım var arkadaşlar. Ondan da bahsedeyim biraz. Yani çok fazla değil ama bir B M C kullanmışlığım var. Sanayiden çıkmamışlığım var onunla. Zaten o araç yüzünden kamyon şoförlüğü maceram çok ama çok kısa sürdü. Tır ehliyeti falan almıştım o zamanlar. Yani güzel bir macera oldu benim için. Zaten herhalde büyük ihtimal onun sayesinde ben bu kamyonları, tırları böyle sevmeye başladım. Hatta şuraya, şuraya bir çıkalım da ben onu bir anlatayım size ya. Şimdi böyle bir şeyde çalışıyorum, şantiyede. Ee, bir taşeron firmada masa başı bir işim var. Böyle gelen kantar fişlerini giriyorum. Yani bizim çektiğimiz yüklerin ne kadar olduğunu tespit ediyoruz kantar fişlerinden. Ay sonunda da onu şirkete veriyoruz. Şirketten paramızı alıyorduk. Orada bir iki ay kadar çalıştım böyle, iki iki buçuk ay kadar. Sonra bunlar dedi hadi sen git bakalım. İşten çıkarıyoruz. O dönemde de sigortam falan da yapmamışlardı. Çalıştırdılar o kadar. Ama sigortamı yapmamışlardı. İşten çıkarttılar. Sadece bir on günlük falan yapmışlardı, öyle söyleyeyim. Çıkardılar bunlar bizi işten. Sonra ben o dönemde şey alıyordum tabii. Ee, uluslararası tırcı olmak için. Ya sonuçta bir işimiz gücümüz yok. Anca orası var. Orası da ne kadar sürecek? Bari şey olsun dedik.
O da kalıcı bir iş değil de daha kalıcı, böyle en azından yolumuzu çizelim falan diye. Neyse, ehliyeti aldım ben. Tam o dönemde e, işten çıkarıldıktan böyle üç beş gün sonra ehliyeti aldım. iki hafta sonra beni geri çağırdılar işe. Kamyon sürer misin diye, masa başı çalıştığım yerde. Dedik süreriz, ne yapalım? Yani iş olduktan sonra çalışırız. Ben gittim abi. üç tane B M C getirmiş bunlar. Retarder çektim bu arada. üç tane B M C getirmişler. Birine bindim. Böyle bir gün çalışıyorum, iki gün çalışıyorum. Bu arada bana şey anlatıyorlar. Ee, işte yok bu araçların pistonları kırılıyor. Yok daha önce o piston kırılıp damper üstüne düşmüş kupanın, şeyin, kabinin. Adam içinde ezilmiş, ölmüş. Yok işte piston yine kırılmış. Damper yan yatmış, arabayı da yatırmış. Adam uçurumdan yuvarlanmış falan diye. La dedim ne oluyor arkadaş? Nereye geldik biz? Kamyonculuk böyle bir iş mi? Gerçekten öyle bir iş. Allah yardımcıları olsun kamyon şoförü olan kardeşlerimizin, abilerimizin. Sonracığıma ee, ben üç beş gün çalıştım bu işte. Aracın ıstavroz bu şeyin altında hmm, diferansiyel dingil, dingilin orada bir bağlantı şeyi var. İstavroz diyorlar sanırım. İstavroz mu, ıstavroz mu? Her neyse ismi. Artı şeklinde. Belki de başka bir isim var, bilmiyorum. O zaman öyle diyorlardı bana. Neyse onunla bir problem çıkmış. Bana dediler sanayiye gideceksin. Ya bismillah, daha yeni aldık. Bir de şey, ne onun adı? Daha şehir trafiğine çıkmamışım ben kamyonda. Tırsıyorum da biraz ilk defa. Bu arada daha öncesinden kamyon sürmüştüm. Çok kamyon sürmüştüm yok. Bir iki kere dayımın yanında sürdüm. Öyle. Sonra abi gittim sanayiye. Bir üç beş gün o sürdü yapılması. Yapıldıktan sonra geldim ben. Bu defa da aracın şeyi açılmıyor. Damperi açılmıyor. Kömür boşaltıyorum şeye, hazneye. Hazneye kömür boşaltırken damperin e, o alttaki tırnağı bırakmıyor damperin kapağını. Bu yüzden şeyi boşaltamıyorum yükü. Buradan da korktum mu? Yani boşaltmıyor, ters devrilecek, şeyin içine düşeceğim ben, haznenin içine. O da bir korkuttu beni. Dedim abi ben çalışmıyorum bu işte.
Sonra öyle böyle. Yani araç belki daha iyi olsa çalışabilirdim ama araç kötü olduğu için vazgeçtim o işten. Sonra dedim ki Ali Fuat. Bu arada Ali Fuat ismim. Bilmeyenler için söyleyeyim. Dedim ki güzel kardeşim git başka bir iş bak, bu iş sana göre değil. Sonra ben okuyacağım dedim. Okuyorum ben ya kafasında. Dedim sonra ben okuyacağım. Bir dershane mersane kovaladım. Baktım falan filan derken hem dedim bir yerde çalışırım hem de dershaneye giderim dedim o dönem. Evden de uzağım bu arada, başka bir yerdeyim. Memlekette değilim. Öyle öyle üniversiteyi kazandık falan filan. altı yedi yıl sonra gittim bu arada ben üniversiteye. altı yıl sonra. Bu da e, üniversiteyi kazanamamış arkadaşlarımız için bir örnek olur inşallah. Yani geç değil arkadaşlar hiçbir zaman. Hiçbir şey için. altı yıl sonra gittim. Kazandım. Öyle işimi aldım çok şükür. İşi gücü olmayanlara da Allah yardım etsin. Onu da söyleyeyim inşallah. En kısa zamanda güzel bir iş sahibi olursunuz. İnşallah diyorum. Ve yolumuza çok gevezelik etmeden kaldığım yerden devam ediyorum. Keyifli. Şöyle bir dıştan göstereyim arabayı gene. Herhalde şu ön demiri değiştireceğiz biz. Bu araba bu kadar basık değildi ya. Kornamız kötü. Köprüye gelmedik mi hala ya? Ha, gelmişiz. Aracın içinde, aracın kendinden kaynaklı bir iç tarafında böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu arada şu bilgisayar da çok parlıyormuş be güneşte. Kirkenes. Ana dokuzuncu vitesteymiş, ondan gitmiyormuş. Ben de diyorum niye çekmiyor bu? Biraz hız yapalım. Aa, ne oldu lan? Işıklarımız patlıyordu ve inanılmaz F P S düşürüyor yine ışıklar. Nefis bir F P S düşüyor.
Ana la kimi unuttuk bak burada, kimi kimi. Bak bak kimi unuttuk burada bak. Sesi de çıkmıyor garibimin. Dayı ne yapıyorsun sen ya? Osman dayı, Osman dayı. Garibin yüzü gülür mü be dayım? Araba Araba boğuldu. Herhalde filtre tıkandı ya. Bu arada üç boyutlu ses. Bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor. Burası gerçekten bu kadar rampa mıydı? Actros da Actros be. Hadi oğlum. Ey dayı anlatsana. Ne yapacağız bu yolları ya? Şuraya bir asfalt dökmediler be. O kadar dedik belediye başkanına. Kapağı da açık bu arada şeyin. Buton box'ın. Şimdi bu yolumuzu şey yapacağız. Ee, ana yola çıkacağız. Şurada bizim bir arkadaşın evi var. Yol, diğer yol kenarında. Oraya bırakacağız aracı. Artık geri kalan yerinde ben bir şekilde hallederim bu yolun. Adam cidden yapıyor ya. Sese bak. Kükrüyor resmen.
Yollar da boş. Sokağa çıkma yasağından herhalde. Kimsecikler yok. Tamam, kapattık be. Şimdi evimiz tam olarak şu karşıda. Hadi abicim hadi. Şuraya bir girelim. Bunlar şey değil. Otmuş ot. Şuraya bırakalım aracımızı. Şöyle. Bırakılmıyormuş buraya. Buraya bırakılmıyormuş araç. Öğrenmiş olduk. Şöyle kenara koyalım o zaman. Gelene gidene engel olmasın. Tam yanaşalım. Heh. Dursun böyle. Sonra çıkar gideriz geri kalan yolu. Evet arkadaşlar, bir sürüş videomun uzun zamandan sonra ilk defa bir sürüş videomun sonuna geldim. Umarım beğenmişsinizdir. Bunlar devam edecek böyle farklı yollarda, güzel araçlarla, yaptığım araçlarla devam edecek. Devam etmesini istiyorsanız yorum kısmında belirtin. Bu videoluk benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.